Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimun. Ya eyyühen nâsu ittakû rabbakumul lezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'e. Vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fawzen azîmâ. Amma ba'd. Fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayrel hedî hedî Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kullu muhdesetun bid'a ve kullu bid'atin dalâle ve kullu dalâletin finnâr. Euzu billahi minen nâr. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hamd Allah'adır. Ona hamd eder. Ondan yardım ve af dileriz. Ona tövbe ederiz. Yüce Allah'tan başka hak ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de onun kulu ve elçiliği olduğuna şehadet ederim. Allahu Teala ahlakı Kur'an'dan olan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den olan, ailesinden, ashabından, onun edebi sahip olan gayret edip kıyamet gününe kadar onun yolunda gidenlere bol bol salat ve selam eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle sizlere yeni bir sohbetlerle alakalı bir kitap işleyeceğiz. Kitabın adı İslam Adabı. İslam Adabı. İsmiyle Fuad bin Abdülaziz Eşelhub ki ismindedir. Bu kitabın işlenilmesi kardeşlerim, İslam'da özel olarak Müslümanların İslam terbiyesi nasıl oluşması gerektiğini anlattırıyor bize.
Bunun içinde nasıl bir terbiye, İslam bize neleri yetiştirecek, nasıl bizi terbiye edecek İslam, İslam'ın kuralları terbiyeyle nedir, bunlarla alakalı anlattıracak bize. Burada çok önemli dikkat edeceğimiz bir şey var. Müslümanların arasında edebin ve ahlakın olmadığı yerde göreceksiniz ki ne kadar kötü bir duruma Müslümanlar düşmesinin sebebi oluyor. Çünkü bu iki konu Müslümanları bugün ilgilendirecek ve toplumları, cemaatleri ilgilendirecek bir konudur. Bunu öncelikle Arapça kelimesi nedir? Adab. Ben bunu bahsedeceğim kısaca. Bunu ileride inşallah sohbetlerde gene sizlere anlattırmaya çalışacağım. Arapça bir kelime olarak adab, İslam'da hayatın her yönünü kuşatan görgü ve ahlak kurallarını kapsayan bir sözdür diyor. Yani hayatında her alanında ne varsa ve ahlakın kuralları ne varsa bu bütün kapsıyor. Müslüman buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü ahlakıyla, edebiyle tanınacak olan Müslüman tanınması gerekiyor. Edep, ahlak kaybolduktan sonra değerli kardeşlerim, kurallar da kaybelir. Ancak edepsizlik, ahlaksızlık insanlara söz olarak söylüyorlar. Ama biz bugün edebimizi, ahlakımızı nasıl İslam'la düzelttireceğiz bir bakmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Yani davranış olarak uyulması ve uygulanması gereken İslam görgü kuralları ifade eder. Demek sen de davranışın, hareketin, sözün bunları çok Müslümanı etkileyecek bir sebeptir. Çünkü Müslümanın sözü konuştuktan sonra ardında gelecek olan amelinde sağlam olması gerekiyor. Bu kuraldır. Çünkü bu kuralı çiğneyen adamlar bilakis çiğnemiş, neyi? Adabı çiğnemiş, terbiyeyi çiğnemiş, ahlakı çiğnemiş ve onun Müslümanlara örnekliği kaybelir. Çünkü biz örnek alacağımız kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun adabını, onun ahlakından biz ahlaklanmamız gerektiğini deniyor. Şahsiyetli bak diyor. Kişisel ve kamil bir insan olmak. Yani bir insanın güzel bir görünüşü sadece değil, kıyafeti değil. Kamil demek kardeşlerim sıvışen olmanın, güzel bir biçimin olmanın sebebi insan olmak, insanlarla Allah'ın rızası uygun şekilde iyi geçinmek.
Yani hem insanlara hem Allah Subhanahu ve Teala karşı. Biz soruyoruz bir gün. Allah'a karşı edebin nasıldır? Allah'a karşı terbiyen nasıldır? İnsanlara karşı terbiyen nasıldır? Ve biz burada sorduğu zaman insanlar Allah'a karşı edepsizliği çok yaparlar. Sonra insanlara karşı da edepsizlik yaparlar. Onun için kardeşlerim, güzel ahlak ve edep sahibi olmak gerektiği gibi Allahu Teala layıkıyla kulluk edebilmek için edep şarttır. İyi bir kulluk edesen diye edep terbiyen olması şarttır. Çünkü farzları sayıyor. Farzları, vacipleri, sünnetler gerektiği yapılmak için mustahaplara ve terbiyelere yerine getirmemiz gerekir. Çünkü bir farzı yapacağım, bir sünneti anlattırıyor, vacibi anlattırıyor sana. Allah'ın bütün emirlerini anlattırıyor sana. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini anlattırıyor. Sen bugün bunlar yapmasan bilakis arkanda neleri yapacaksın? Onun için de o İslam terbiyesinden terbiyelenmen gerekiyor. Cahillik terbiyesinden terbiyelenmemen gerekiyor. Çünkü İslam sana terbiyeyi öğrettiriyor. Dolayısıyla insan ne kadar edepli olursa bakın diyor, ahlakı ve meziyeti de o kadar güzelleşir. Davranışı, sözü, hareketleri örnek olur. Bu konuda güzel ahlakı tamamlamak için gönderilen sevgili Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala Kur'an'da olana ne diyor? Ve inneke la ala hulukin azim. Muhakkak ki sen elbette yüce bir ahlak üzerinesin diyor. Peygamberin ahlakı, terbiyesi zaten örneklikle nereden biz anlıyoruz değerli kardeşlerim? Zaten Kur'an'da indirdiği toplumun seviyesini yükseltmeye hedeflemiş ve cahiliye insanlar pek çok hususta edep ve zarafet öğrettirmiş. Hem edebi, nasıl davranışı, şahsiyeti insanı, karakteri, bunlar peygamber öğretilmiş insanlar. Cahilliği nasıl atacak kendinden? Bunu peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğrettirmiştir. Bugün Müslümanların geri kalmamanın sebebi, davetlerinin yayılmaması sebeplerinden biri de ahlak. Ahlak ve terbiye gereken önem vermemiz Çünkü önem vermediği zaman ahlaka ve edebe bugün önem vermeyen diğer işlere de önem vermeyecek. Selef-i Salihin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğrencilik yapmış, onun elinde yetişmiş ve adeta İslam'ı yeryüzüne canlı örnek olarak sahabe nesli uygun bir nesil inşa etmeliyiz. Uygun bir nesil. Yani soyumuz nasıl gidecek ileriye? Soyumuz nasıl ileriye gitmesi gerekiyor? İslam'ın terbiyesinden terbiye vermemiz. Çocuk terbiyesi var, eş terbiyesi var, aile terbiyesi var, toplum terbiyesi var, anne terbiyesi var, baba terbiyesi var. Bunlar hepsi zamanla insanlarda oluşmanın sebebi değerli kardeşlerim. Onun için her ne kadar inancımız birinci yerdeyse ve en önemli temel olarak selefin yoluna davet etmenin gayesi, onlar sadece akide konularına uymak değil, sadece akide konuda onlara uymak değil, yüce dinimizin bütün konularda onlara uymak, onların ibadet, düşünce, hal, hareket ve ahlak konulardaki yöntemlerine de uymaktır der. Çünkü onlar örnek alacaksa, sadece akide, bak de, de yok, Muallim Rahimullah, sadece akide de değil, akide dışısında diğer şeylerde örnek alman gerekiyor. Ama maalesef günümüzde selef yönteminin bu önemli yönüne hak ettiği önem vermediğini ve gereğiyle özen göstermediğini görmekteyiz. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben ancak yüksek ahlak değerleri tamamlamak için gönderildim. Yani insanlardan edepsizliği, cahiliyeyi, ahlaklı, ahlaksızlığı bir tarafa atıp İslam terbiyesinden, İslam ahlakından ahlaklanmayı geldim diyor. Biz bazen bir şeyi önemsemiyoruz. Bırak onu. Ne kadarsa önemsemiyorsun. Neden önemsemiyorsun onu? Davranışın, sözün, hareketin. Bir adam Avrupa'ya gidiyor değerli kardeşlerim. Neden terbiyeyi öğreniyor? Ahlakın için öğreniyor. Öğretmenler mi sadece veriyor onu? O edebi ahlakı? Yoksa halk mı veriyor onu? Yoksa onun dışında olan insanlarla beraber toplumsal mı onu veriyor?
Yetiştiren insanlar var. İnsanlara teşvik edenler var. Onun için değerli kardeşlerim, selef de, selef dediğimiz gibi bu peygamberin sahabesi, ondan sonra gelen üç nesil en hayırlıları bizlere eskileri anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek almış. Onun izinden gitmiş. Onun ahlakıyla ahlaklanmış ve emirleri yerine getirmişlerdir. Onlar Allah subhanahu ve teala'nın ayet-i kerimesini üç unutmadılar. Allah subhanahu ve teala ayette ne dedi? Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emredersiniz, kötülükten men edersiniz. Yani bu insanların içinde en hayırlıları sizlersiniz. Sahabe ondan sonra gelenlerdirler. Ne için hayırlı oldular? Sebep ne için oldular hayırlı? Yani bugün biz dersek en hayırlılar onlar, sebebi soracağız. Ne için en hayırlılar? Çünkü onlar peygamberin yanında yetişmişler. Çünkü pe- peygambere örnek aldılar. Peygamber onlara Allahu Teala'nın ayet-i kerimeslerinden onları terbiye etti. Ve peygamberin sünnetinden terbiye etti onları. Biz bugün maalesef bundan uzakız değerli kardeşlerim. Bunun için değerli kardeşlerim, eğer bizler kurtuluşa, başarıya ve doğru yola ulaşmak istiyorsak, büyük küçük her konuda terbiyeyi ahlak konusunda salih seleflerimizin yoluna sımsıkı sarılmamız gerekiyor. Eskilere hep bakacağız. Elimizdeki kitap bu konuda Müslümanları aydınlatmak için kaleme alınmış temellerden biridir. Yazar yirmi iki tane bölüm ayırarak maddeler halinde insanın dinin ve dünya yaşantısına bütün faaliyetlerine uygulanacağı edepler beyan etmiştir. yirmi iki tane konu içeri aldı. yirmi iki tane, bir tane konu değil değerli kardeşler. Peki içinde neler var? Kur'an okumak terbiyesi almış. Kur'an okurken bile terbiyeyi öğretiyor sana. Sonra izin istemek. Bir eve daldığı zaman izin istemek terbiyesini öğretiyor sana. Sonra selam vermenin terbiyesini öğretiyor sana. Sonra ziyaretin terbiyesini, misafirliğin terbiyesini, yemek içmenin terbiyesini, yolculuk terbiyesini, tuvalete dalmanın terbiyesi, konuşmak terbiyesini, insanlarla oturduğu zaman o terbiye her konuda Kur'an'dan ve sünnetten delillere, davranışın mahiyeti belirtecek açıklama yapmaktadır. Ardında da kişilerin o davranışın daha güzel nasıl yöneleceğinin, yönetileceğini yolunda göstermektedir. İşte bu konuda son yıllarda yazılan en değerli toplu Ve en sahih eserlerden biri olan bu eser güzel bir Türkçe'de herkesin anlayabilecek tarzda akıp bir üslup, iyi bir tercüme ile okuyucularımıza beğensin diye sunuyoruz. Yani bu müellifin rahimullah'ın sözüdür. İşte bu mukaddime bir başlangıç olarak bir şeyler öğretiyorsa değerli kardeşlerim. Onun için ben birkaç tane örnek vereyim. Bu haftayla alakalı kısaca bahsedeceğiz. Bu konuyla alakalı hani devam edeceğiz. Müellif rahimullah diyor ki Allah'ım bizim için dini ikame etmek, yani dini tamam etmek, nimetleri tamamlamak üzerine ümmetin merhametli ve şefkatli bir peygamber göndermesi bize de lütuftur. İyi olan hiçbir şey yok ki peygamber bize ona göstermesin. Kötü olan bir şey yoktur ki o bizim ondan sakındırmasın. Bak peygamber bize öğretir iyi olanı da kötü olanı da. Bize gösteren iyi şeyler ve sakındırdığımız kötü şeyler arasında birçok dini, bak dinle ve dünyavi meselelerin içinde olan adab vardır diyor. Terbiye vardır. Hem dinle hem dünyayla alakalı. Çünkü ibadetleri kendisine mahsus adapta insanlarla, aileyle ve çocuklar bir arada yaşamanın terbiyesi de vardır. Hani başında dedim ya, biz sadece toplumu değil, sadece aileye bakmıyoruz. Her bakımından Müslümanın bunları yerine getirmesi gerekiyor. İşte adabın musahab ve mekruh olan, farz, haram ve mubah olan var. Bunları açıklama kitabı okurken göreceğiz. Çünkü kitabı yazanlar büyük bir alimlerin kitaplarını bize öğretiyor. Mesela Edebul Mufred var. Terbiyeyle alakalı tekli olan kitap İmam Buhari Rahimullah'ındır. Kitap haline vermiş. İbn Ebi Şeybe'nin Edep kitabı var. Terbiye kitabı. Büyük bir alim. Onun da kitabı var. İbn-i Kayyim'in Zadul Maad kitabı var. Bunu öğrettiriyor bize değerli kardeşlerim. Neyi öğrettiriyor bize? Edeple alakalı meseleleri Müslüman önemsersin. Onun için kardeşlerim, bizim tavsiyemiz diğer kardeşlere de bu konuları işlerken de en önemli edebi öğrenin. Edep nedir? Ne bu konularla alakalı? Biz başlık olarak bunları bu hafta işlettik. Allah'ın izniyle haftaya biiznillah artık konumuzun üzerine devam edeceğiz. Allah subhanahu ve teala bizleri öncelikle kötülüklerden korusun. Allah subhanahu ve teala kalbimize imanı, ihlası ve zuhdu yerleştirsin. Kalbimize her bir kötülük versin. Elhamdülillah. Salatu vesselamu Muhammed.